Head southwest on Glen Street toward Flint Street, then turn right onto Flint Street.
Var. Bir alsam olur. Severim. İyi mi, güzel mi?
iPhone yine Eylül Ekim aylarında tanıtılır bence. Ses iyi mi ses? Yayın donuyor. Evet ki burada internet pek iyi. Birazdan düzelir belki ya. Acaba hani hem yayın yaptım hem izlediğim için olabilir mi ya? Peki sesim geliyor mu? Ses iyi mi? Bana onu söyleyin. Ya MacBook Air 2015 ve 2017 arasında büyük fark. Yani ikisini de kullanmadım da büyük bir fark yoktu diye hatırlıyorum. Fakat sen yine de şey yapma. Alabildiğin en yenisini al yani. Merhabalar, merhabalar. Yayın donuyor evet. Amerika işte iyi. Yok efendim interneti hızlı. Aslında hızlı kötü değil de. Bazı yerlerde çekmiyor. Ben de fakir yerinde oturduğum için. Yani kısmen. Kabloya ne oldu böyle? Kablo döndü bir dakika. Bir dakika bakacağım yorumlara. Ay, hazırlık yapmadan bir garip çıktım da ondan böyle oldu. Heh. Bu sefer şarjı da bitmeyecek çünkü GoPro'yu şeye bağladım. Direkt benim harici güce taşınabilir powerbank'e bağladım. Heh, bakıyorum şimdi. Yenisi ne zaman çıkacak? Ekim ayında tanıtılır. Yayın donuyor evet. XR alayım diye soruyor. Direkt sona gidiyorum ya. Bir daha yazarsınız. Bisiklet markası. Bisiklet markası Specialized.
Peki sesim geliyor mu? Sesi söyleyin bana. Onur, adını söyleyeyim Onur. Böyle okuması ne kadar zor ya. Dur elime alayım bari. İkinci el 2015 MacBook Air mısın? MacBook Air. iPad videosunu izlersen yeni çektim, dün koydum. Daha iyi anlayabilirsin. 2015 iyi midir bilmiyorum fakat iyi, güzel, sesi ise güzel. Neslihan Kaptan. Neslihan hoş geldin. İsmini okumadım tabi, tanıyorum, hatırlıyorum seni. Şimdi keşke iPhone'un ekranını ikiye bölüp yarı yorumları okuyup yarı şey yapabilsem ya. Haritaya bak. Ne kadar yol bu ya. Sağ ol Onurcuğum. Seni çok seviyorum yazmış. Efendim FIFA. FIFA inşallah gerçek ismin değildir. XR aldın, çok memnunsun. Güzel. Tamam da niye sıkıştırıyorsun abi? Vurayım mı? Kırayım mı aynasını? Direkt kesin yollu Türkiye'ye dönüş olsun. iPhone alacaksın hangisi iyi? Bekleyebilirsen biraz bekle bence. Ya şöyle 6 ay falan beklerim diyorsan. Çünkü yenileri gayet iyi olacak. Fakat yani düz iPhone alayım ben diyorsan, ya onun için de iPhone videosu var kanalda, onu izlersen iPhone SE size göre midir falan gibi konuşuyorum. Bir hızlanayım ya, özlemişim.
Polis abiler. Şöyle gideceğiz. Ha. İyi yayınlar, iyi yayınlar. iPhone'u hangi model alayım? Dediğim gibi bununla ilgili kanalda video var. Oradaymış gibisin. İyi, güzel. Amaç o zaten. Minimum 128 GB alan iPhone'ları falan alacaksanız. Mac için de 256. 208 GTI ben sattığımda ya yalan olmasın 60 bin kilometre falan herhalde, tam hatırlamıyorum. Çok iyi makineydi, evet. Özlüyorum hala kendisini. Şimdi gideceğimiz yollara 2 gün önce geldim. Dedim keşke o da bende olsaydı da böyle Apex kese kese gitseydim. iPhone 4S alma. iPhone 4S niye alıyorsun? Çok eski iPhone 4S. Yani güncelleme bile almıyor. Onurcuğum teşekkür ediyorum canım. Sana da tıkla tıklamadıysa. <laughs> Kim başka? Abi orası neresi? Burası Boston. Amerika'nın en sağında Boston. Bu MIT'nin, Harvard'ın falan olduğu yer. Ben nasıl gittiydim ya geçen sefer?
Dizüstü bilgisayar almak istiyorsun. Ne konuda kullanacaksın? O önemli. Yani şu dizüstü bilgisayar müthiştir. Her şeye kullanırsın demem çok saçma yani. Öyleydi herhalde ya. Ah. Arda Özer selamlar. Plakası ne miydi? Bir dakika. Hayır hayır, Batuhan'a vermedim. Bilmiyorum, otoparkın Batuhan'dan bahsediyorsun sanırım da. Yok, 55 BV 391'di plakası. Onu iyi ki gördüm ha. Neredendi ya? Ha böyle. Specialized hayırlı olsun, teşekkürler. Bayağı pahalılar aslında, ikinci ele kapattım biliyor musun? Satarken aynı fiyattan satabildiğim, bileceğim şeyleri alıyorum. Oyun bilgisayarı lazım. Oyun bilgisayarı ben hiç bilmiyorum ya dizüstü bilgisayar olarak. Yani Razer'ları çok beğeniyorum çünkü MacBook'lara benzer bir böyle alüminyum falan var ama tabii pahalılar. Monster'a iyi diyorlar, şu Türkiye markası olan. Oyun oynayamazsan da para iade falan yazıyorlardı her yerde ama ben oradayken. Yani Monster alıp kullanan arkadaşım var, memnundu en son. Tabii bilmiyorum, sen araştırmanı yine yap yani, bu konuda bir sürü YouTube kanalı var. Ben iyi bir şey değilim burada soru soracak. Memnun muyum? Neden memnun muyum? Ha? Cümleleri full kursanız çok güzel olacak çünkü geri dönüp bakamıyorum ne yazdığınıza. Instagram hata veriyor, ne yapman lazım? Instagram'ı kapatmış falan olabilir yani. Ya iç kalitesi 208 GTI'ın. Bir dakika. Aa, bu ne ya? 208 GTI'nin iç kalitesi yani plastikti yani. Yalıtımı da çok iyi değildi. Ben hoparlör yaptırırken yalıtım da yaptırdım içine. Çok güzel olduydu. Acaba hangi taraftı? Dur bakayım şurada.
S-Works değil, yok. Ama Road, yani Ruby diye geçiyor bu. Ruby Elite yazıyor üstünde. Ben memnunum, gayet güzel, hafif falan full. Full karbon zaten çok güzel. 6S de önermiyorum ya, biraz artık şey o. Bana dediler sandım ha, korktum. Ha. Sola. Sola sağa. Ablalar. Yol berbat, berbat işte. Aynen öyle, berbat. Burada biraz alçak araban olsa, gerçi benim GTI da öyleydi. Yay vardı üstünde. Allah'ın belası yollar diyordum her sefer. Neredeyim? Clothing Store'dan sağ. Tamam. Belediye asfalt. Vallahi burada belediye ne yapıyor bilmiyorum ya gerçekten. Ama yolları çok güzel açıyorlar kar yağdığı zaman. Şu an yere bakıyoruz. Ha evet. <laughs> Pardon. Önümde ama görmüyorum lo. Sıkayım bir dakika. İyi mi? Şimdi daha iyi. Tamam. Pardon. Yol gözüküyor. iPhone XS mi? 11 mi? Yani XS'in ekranı daha iyi. Daha büyük gözüküyor. O konudan XS daha iyi. Kamera olarak 11 daha iyi bence çünkü geniş açı zoom'dan daha güzel bence. Renkleri daha iyi. 11'in. Hem de sanırım daha ucuz. Buradan bilmiyorum, sola döneceğim. Kesin yanlış gittim. İleriden sağ, sol, sağ. Zor oluyor her şeyi aynı anda yapmak. Yılbaşında orada mısın? Bilmem. Hiç belli değil şu an neyin ne olacağı.
Yani ikinci master başlayacak. Ne zaman başlayacak? Tatiller nasıl olacak? Hiçbir şey belli değil şu anda korona yüzünden. Senin ekran, benim ekran siyah ekran. Allah Allah. Vallahi bilmiyorum, öyle bir sorun. Öyle. Herkes, millet hep dışarıda. Biraz karşıdan gelen var. Bak. Hop, hop. Oh, arabaya vuruyordum az daha. Ehliyet işi nasıl? Ehliyet burada Türkiye ehliyetiyle geldiğiniz zaman 6 ay falan kullanabiliyorsun herhalde de. Ya Boston'da araba çok mantıksız ya. Park yerine veriyorsun 10 dolar. Yani arabalar çok pahalı değil, hani 2-3 bine bir tane kapatırsın. Çok iyi olmayacak şekilde. İyisini istiyorsan 20 bin dolara falan alırsın ama yani bisikletle her yere aynı hızda gidiyorum. Bazen daha hızlı yani. Evler çok güzel ya. Ne istiyorum biliyor musun Neslan? O ne lan? Ha. Böyle tek katlı ev. Ama böyle bayırda oluyor. Sağ tarafı garaj oluyor ya böyle. Ama garajın üstünde de ev var ama alt kat sadece garaj gibi böyle. İki arabalık. Vardı öyle, geçen gittiğim yerde vardı da videosu falan yok hiç. Buradan da mı düzdü ya? Bayırı çıkacak mıyım ben? Yok, sola iyi. Ha, sola döneceğim. Abi like attım. Teşekkürler. Ekonomi nasıl? Oh, Toprak'la arkadaşlık bağım yok. İzliyorum sadece, severim kendilerini. İlk zamanlarından beri izlerim. Ant falan vardı yani. E250 videosundan beri. Okullar ne zaman açılacak biliyorsun? Bilmiyorum. Teşekkürler abone olduğun için.
Lan nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorum bu? Güzel bir yol var biliyorsun, park. Middlesex diye bir yer var. Böyle koruma parkı gibi bir şey. Onun etrafında çok güzel bir asfalt yol var, oraya gidiyorum. Ormanın içinden böyle. Yoruldum. Konuşarak sürmek zor. Bir de garip bir sorun var bisikletimde, bilmiyorum. Bisiklet ne marka? Specialized. Specialized Ruby ikinci el aldım. iPhone X alınır mı? Bilmem. O videoyu bir izlesene. Kanaldaki iPhone SE'ye göre mi? Ant şu anda Türkiye'de. Ya biliyorum onu, evet. Öyleymiş. Ya bir kimin videosuydu? Eren Tekin'in videosunda herhalde gördüm. Sanırım buraydı. Buraydı, buraydı. İzler. Asfalta gel ya. Allah inşallah internet kötü değildir burada ya. Şu anda iyi diyor ama. Şimdi yolun ortasından gidiyorum, yol benimmiş gibi. Aslında yol benim de. Neyse. Kaç kilometre oldu? Çok güzel soru. Yaklaşık 7. Burada göl falan var da hep. Bak şöyle döneyim göstereyim hatta. Heh. Ya maskeyle zor oluyor da. Karşıdan rüzgar yediğin için çok şey olmuyor yani.
En çok sevdiğin oyun ne? Şu anda direksiyon falan da aldığım için Formula 1 çok oynuyorum. Forza oynuyorum. Rocket League çok severim. Böyle bir yer burası bu arada. Şöyle göstereyim hemen. Döneyim. Böyle içeri doğru gidebiliyorsunuz fakat benim bisikletim yani yol bisikleti olduğu için pek uygun değil oraya. Ya geçen girdik. Bir de pedallar ayağım takılıyor ya benim. Böyle klipli yani. Düştüm hep. Dizim yarıldı. Yani dururken düştüm yani. Böyle oluyor yani. Kötü. Ha, şimdi nasıl ineceğim buradan ya? İneyim. Tamam, çok dik değilmiş. Lastikler çok sorun olmuyor. Nerede? Lastikler çok ince zaten. Bir kere lastik patlattım. Onda da yani bir şeyle bir şeye bakıyordum herhalde. Dama gibi çukura girdim. Tak tak etti. Hemen patladı orada zaten. Deldi iki tane. Ah, sağ ol, geçmiş olsun demişsin. Karbon bisiklet bu şuraya kırılmaz. Ya kırılmaz. Ya kırılma. Dur, o ne lan? Pardon. Adam patladı sandım. Öyle vites mi atılır? Direksiyon ne markası? Assetto güzel. Direksiyon şey, kanalda videosu var onun da. T300 RS Thrustmaster. Bugün bir de ona şey geldi. Playseat Challenge. Bir de şey koltuk, onun da videosunu çektim, koyacağım bu akşam. Bana göre akşam, size göre yarın sabah 6'da. Bok rüzgar var ya. Ya var ya, doğru diyorsun. Bir, herkeste Jeep var. Yani hibrit de olsa Jeep var. He. Bir de hepsi telefon şekli. Ne dene baklar.
Ne?